Yo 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 yo, almayayım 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 almayayım
Bunlar duymadan olacak mı?
Olur kanka.
almayayım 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 almayayım.
Ne oluyor Kemal? Abi elinize sağlık, görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi akşamlar abi cümleten.
İyi akşamlar. Elinize sağlık.
Demet A F K kalınca ban yemiyor oğlum. Eee? Bu bayağı eski bir şey değil mi sana?
Aşkım bir şey...
Çok eski video ya. Aynen Burgaz zaten.
Bayağı eski Burgaz aynen.
Yemiyor oğlum. Ama ölmüyor kanka, baksana. Eee?
Burada da ölmesi lazım.
Bakıyorum.
Aşkım bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi ben Ukrayna'ya gidiyorum, tamam mı?
Buna şey takılmıyor mu ya?
Ne diyorsun lan sen, nasıl konuşuyorsun bana?
Sesini niye kapatıyorsun telefonu?
Ha, yok.
Takıyorum.
Ha, tamam aşkım. Tamam, görüşürüz.
Bizde öyle olur mu lan? <laughs> Olmuyormuş ama. Ozan şey yapamamış.
Nasıl bir hayatımız var lan?
Aa, oha! O ne oğlum? Ya sence bir adamı çalışkan.
My mom has the coolest fridge. Look at that shit.
Bomboş amına koyayım bak şimdi. Bak bak. Yarın yayın açacak mısın sen? Tamam. Chat Viper, he?
Arkadaşlar almışım Fuist'imi. Almışım. Ah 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 ah. Bu ne? Bir dakika, bir dakika. Şuna bak. Ah. Hollanda'nın ya. Ya neden ya? O zaman o kadar.
<laughs> Kıyamam ya. Ananı avradını. Yıldırım düştü lan.
Küçük dişinde ne
Oha. Oha oğlum. Hem de ne düştü?
Küçük dişinde ne yaptı bu?
Açmayacakmış ya.
Ama büyük dişi de var değil mi?
Sordum yani
Var tabii.
Anasını sikmiş var.
Ferit abi aile izliyorsun hep sub modda amına koyduğum demiş.
<laughs>
Doğru diyor. Açın chat'i. Doğru diyor.
Ağır olmuş abi.
twenty thousand bad bitches going private. Mm, she make it clap. I got the strap. twenty new gas.
Bro, you know what I'm saying? If I miss this joint, I'm low key. Yeah, I miss this joint. I'm gay as hell. I'm gay as hell if I miss this joint.
<laughs>
In the crystalline knowledge of you.
Look at the state of my feet. I've got to try and get over there.
Hangi çiçek? Oha oğlum, adam yok oldu. Adam yok oldu amına koyayım.
Ladies and gentlemen, her.
<laughs> Fly Day ikinci eklemiş. Bir Escobar'da bakalım abi. Tam bakalım abi. Ananı avradını gitti. Aa, aa, lan lan! Oğlum yandı lan.
I just realized I've had my dog for over eight years and have never told her my name.
Hey, I know you're chewing your bone and everything, but did you know that my name is Alyssa?
<laughs> Drop mı aldı? Çok iyi. Tam drop geçmiş ya.
Talking to the moon.
İmam bayıldı yapalım mı sana?
İmam bayıldı derken imamı bayıltıyor muyuz? Yani
<laughs>
Siz yokken biz vardık lan burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık.
Kardeşim göğüs mü tercih edersin kalça mı?
Ne sponsorlu almayalım.
Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık.
Kardeşim göğüs mü tercih edersin kalça mı?
İnsanlığı.
Oy. Burada. Mines kaderi için demiş. Üçlüğümüz hayırlı olsun abi. otuz olana kardeşim. İnşallah kardeşim.
Ha geliyoruz geliyoruz ha.
İnşallah otuzlara görürüz.
Çekiyorum çekiyorum. Bak. Bak hareket.
Aa! Oğlum ne oldu lan öyle? Aga düşecek dayı. Aga gitti.
Lan sen ne biçim insansın?
Emre Oğuz geçti yapalım şamıza çıkalım.
Ne biçim bir kafa yapın lan? Ne biçim bir beyin var lan?
Ah ah! Helal lan, kız kalktı baksana.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Bu, bu kolundan boğazıma sarıl bak, sarıl boğazıma. Hani böyle boğma var ya.
Bu çok iyiydi ya.
Sıkıyor böyle ya. Bir baktım hayaları
<laughs>
Switch it up.
Oha. Oha, iki kere girdi oğlum.
Ananı sikeyim.
Gel. Gel lan gel.
<laughs> Çınar'a videoları geliyor değil mi? Dur üstüne geçelim.